Emoji abinin eğlenceli YouTube kanalına hoş geldiniz. İşte eğlenceli bir video daha. Verilen emojilerden İtalyan yapay zeka karakterlerini bulacağız. Her videonun başına şanslı kişilerin yorumunu ekleyeceğim. Sen de yorumunun burada gözükmesini istiyorsan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve puanlı yorum olarak yazmayı unutma. Her soru 1 puan değerinde. Kaç puan aldığını yoruma yazmayı unutma. Tüm yorumları beğenip kalp bırakacağım. Emoji Abi kanalına destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Hazırsan başlayalım. Sence bu hangi karakter olabilir?
Ta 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 ta. Sahur. Ada kejadian misterius yang hanya muncul saat sahur. Konon kalau
Emojilere bak ve karakteri tahmin et.
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung merupakan sosok makhluk.
Emojiler hangi karakteri anlatıyor?
Ballerina Cappuccina. Mi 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 è la moglie di Cappuccino Assassino.
Bakalım bu karakteri tahmin edebilecek misin?
Tralalero tralala. No no no. Orcalero orcalà. Scarpa bianca. Splash boom ah.
Sürpriz hediyeni seç. Pembe mi yoksa mavi mi? Ne kadar şanslısın görelim. Pembe diyenler en sevdiği Brainrot karakterini yoruma yazsın. Maviciler doğum tarihini yorumlara yazsın. Belki isminiz videoda çıkar. Bu emojilere bakınca aklına hangi karakter geliyor?
Ballerino Lololo. Ballerino Lololo, frappè muscoloso, danza leggero, perfetto e maestoso.
Emojilerin anlatmak istediği karakter hangisi?
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah. Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite.
Karakteri tahmin et.
Matteo! Matteo! Matteino! Matteo! Martello Matteo!
Sence bu hangi karakter olabilir?
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil.
Takım arkadaşı olarak kendine bir kart seç. Bakalım hangi karakter çıkacak? Hangi karakterin çıktığını yoruma yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Belki yorumun videonun başında gösterilir. Emojilere bak ve karakteri tahmin et.
Capu capu cappuccino assassino! Assassini cappuccini!
Emojiler hangi karakteri anlatıyor?
Boneka Ambalabu. Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini membuat para
Bakalım bu karakteri tahmin edebilecek misin?
Graipussy Medusi, Graipussini Medusini, Medu.
Bu emojilere bakınca aklına hangi karakter geliyor?
Lirili larilà, elefante nel deserto che cammina qua e là. Con la sua conchiglia e un orologio che fa tic-tac, le spine del cac.
İki resim arasında yer alan 3 farkı bulabilir misin? Süpersin. İşte görselde yer alan 3 farkı işaretledim. Yeni emoji sorumuz için hazır ol. Gönderiyorum. Hangi Brainrot karakteri olabilir?
Glorbo, fruttodrillo. Nel profondo della palude, Glorbo Fruttodrillo regnava. Il suo
Emojilerin anlatmak istediği karakter hangisi?
Scimpanzini bananini, wa wa wa, bananucci, monkey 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 ucci.
Karakteri tahmin et.
La vacca Saturno Saturnita. De frente tu sei tanto bonita, con il corpo di Saturno Saturnita.
Sence bu hangi karakter olabilir?
Brr, brr, patapim, il mio cappello è pieno di slim. Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate.
Emojilerin arasında farklı olan emojiyi bulabilir misin? İşte farklı olan emoji bu. Eğlence devam ediyor. Emojilere bak ve karakteri tahmin et.
Bombombini Gusini, fratello bombardiro crocodilo, che svolge tutte le stesse funzioni del fratello.
Emojiler hangi karakteri anlatıyor?
Perri perro, perocello, lemoncello, suc punk mo. Si tratta di una creatura agile e furba, ma con un fondo.
Bakalım bu karakteri tahmin edebilecek misin?
Špijuniro golubiro. Jebeni golub kojeg šalje vlada u javnost da špijunira ljude.
Emojilerin anlatmak istediği karakter hangisi?
Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterellano, tra tromboni tritati, triplicando trottoline
Resimde gizlenmiş olan karakteri tahmin et. Gizli karakterimiz Spagetti Tuvalette olacaktı. Karakteri tahmin et.
Burr, baloni lulilolli, capibarello cocossini. È molto raro trovare sulle coste di Bali una noce di cocco unica.
Sence bu hangi karakter olabilir?
Oi oi oi, Bobrito Bondito? El Bobrito Gangsterito, Banditelli Don Bobrelli, El Bondito Bobrito.
Tüm tahminleri başarıyla tamamladın, süpersin. Ayrıca videoyu izleyip beğendiğin için teşekkür ederim. Emoji abinin yeni videolarını kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimlerini açmayı sakın unutma. Bu videomda eğlendiğine eminim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kal.